Tekrardan sizlerleyiz. Turnuva finalimizin ikinci karşılaşmasıyla beraberiz. Bu haritada, bu oyunda, Bordo Harekat'ın istediği haritada ve takımda oynanıyor. Şu an Basiret Beyleri eksik başladı oyuna. Ee, şu an galiba Bordo Harekat bekliyor rakibini. Evet, güzel bir davranış gerçekleştiriyor. Tebrik edebiliriz yani bu durumda kendilerini. Tebriklerimizi sunuyoruz burada. Oyun başladı şu anda. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Hemen bir özet geçelim. İlk maç beş üçü beş üç bir şekilde Bordo Harekat kazandı. Şimdi Payen laboratuvarında maç oynayacağız. beş kazanmadan iki dakikalık sürelik. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şimdi Basiret Beyleri takımında tamamlandı. Çatışma şimdi başlar. Evet, bakalım. Ee, rakipler geldi. Şu an taktiklerine bir rakiplerin bakalım. Bir sıkıntı var yine, evet. Ünal on adlı kullanıcıda bir sıkıntı var. Yani bazen sıkıntı olabiliyor dediğim gibi Basiret Beyleri Eli Deli klanında da bir sıkıntı çıkmıştı hatırlıyorsanız V S'de oyuncu düştüğünde falan. Bu durumlarda beklememiz mümkün değil. Yani önemli olan yedek bulundurmalarını gerekiyoruz. Sağ olsun hiçbir takım yedek bulundurmuyor. Hepsi dört kişiyle TeamSpeak adresimize geliyor. Bakalım. Güzel bir oyun izleyeceğiz. Son otuz saniyeye girdik artık. İki takımda da ölüm olmadı. Kule altı ve kulede çatışmalar başladı. İki takım da kafasını çok iyi gizliyor. Yani şöyle baktığınızda kafa bugu falan sanmayın arkadaşlar. Oyundan kafa bugu kalkalı çok oldu. Aklınızda bulunsun. Şimdi son sekiz, yedi. Eğer Bordo Harekat adam vuramazsa eli alacak. Evet, bakıyoruz. Son saniye. Evet, eli Basiret Beyleri alıyor. Eli Basiret Beyleri aldı. Durum bir sıfır. Durum bir sıfır oldu. Son saniyeler bittiğinde, ee, rakip takım, yani oyuncu üstünlüğü olarak kazanan takım, diğer adamlar varsa yaşayarak onları vurabiliyor. Demin gördük bunu. Son anda iki kişi öldü mesela. Bunda bir hile yoktur. Aklınızda bulunsun.
Sesimi kestim. İki takımı izliyorum şu an. Güzel Wolfteam Dostluk Turnuvası'na yakışır bir final maçı izliyoruz arkadaşlar. Tabii ki daha iyi karşılaşmaları da gördü bu turnuva. Uzun bir aradan sonra böyle bir final maçı izlemek gayet hoştu. Bu final maçımızı canlı olarak veremedim bazı sıkıntılardan dolayı. İnşallah diğer organizasyonlarımızda bir güzel ayarlamalar yapacağız. Kuleden kuleye çatışmalar izliyoruz şu anda. Evet. Bakalım, çok canları da az iki takımın da oyuncuların. beş var, dokuz var, garip garip. Güzel bir çatışma izliyoruz yani. Yine son saniyelere girdik artık. Son otuz saniyeye girdik. Bakalım ne olacak. Oyuncuları yakından izlemeye devam ediyorum. Sıra sıra geçmeye çalışacağım hepsine. Evet. Son on iki. Artık geri sayım vakti. on, yedi, altı, beş. Hiç ölüm yok. Bakalım kim alacak? İlk adam kaybeden takım eli verir arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Atağa kalkan var mı ya? Al ala. El ver. Demek ki orada bir karışıklık oldu. Ben çözemedim. Evet evet, orada bir adam verildi ya. Onu ben tekrarını bir izlemem lazım. Orada bir şeyler oldu. Neye bakılarak oldu bu olay bilmiyorum. İki takımın da oyuncuları yaşıyordu çünkü. Yani iki sıfır oldu. Basiret Beyleri aldı eli. Belli değişik kurallar var galiba o oyunda. Ops, duvardan güzel bir vuruş oldu Ünal onun. Rastgele taradı büyük ihtimal. Çünkü yeriniz, yerinizi belli ettiğiniz mi bazı haritalarda yani duvarlar kullanılıyor. Burada da görüyoruz Ünal on. Ünal on'u bir yakından izleyeceğim. Evet. Kendisi öldü şu an. Benim izlediğim adam ölüyor zaten. Bir sıkıntı var yani. Basiret Beyleri durumu üç sıfıra getirdi. Ee, maç Basiret Beylerin lehine sonuçlanırsa skorlar kontrol edilip üçüncü maça gidilecek. Ardından üçüncü maçta turnuvanın şampiyonunu belirleyecek. Öyle diyelim.
Orada bir çatışma, kim kazanacak derken iki takım da iki takımın da oyuncuları geri çekildi. Şöyle iki takımın da birincilerini izleyelim bakalım. Hyper Beast Bordo Usta'yı nişanına aldı ama görmedi, bak sahında geldi. Son anda bir refleksle indirdi kendisini. Kuleyi yok diyor şu an. Kulede gördü rakibini. Bakalım. Yanda da kim var? Crazy Sheriff onu restlemek için her an bulunuyor. Bordo Bereli ile şu an çatışıyor. Bordo Bereli de iyi bir oyuncu. Çünkü hep hep birebir devam ediyorlar kendileri. Rese oturdu orada takım. Evet, çatışma karıştı şu an çünkü meydanlara inildi. Bakıyorum şu anda. So, Hyper Beast gerçekten güzel güzel oyun sergiliyor. Özellikle onu yakından izliyorum çünkü yani bir şüphelenme olmasın diye izleyici modunda anca bu kadar oluyor. Fakat dediğim gibi rakibi Bordo Bereli'ye bertaraf oldu kendisi. Teke tek kalındı. Ne olacak? Alan, alan eli alıyor. Evet. Bakıyorum. Bordo Usta Crazy Şerif'i bertaraf edip eli takımına kazandırıyor. Durum üç bir. Şimdi bu soru geliyordur aklınıza. İnternetle ilgili bir sıkıntı var galiba şu an. Benim internetimi bir kontrol edeceğim. Tekrar buradayım arkadaşlar. Birazdan sizlerle olacağım. Kontrollerimi sağladım fakat bir sıkıntı göremedim. Tahminimce altyapısal bir sıkıntı. Yani internetin bu kadar yavaş olması ve bu saatte olması çok komik bir durum. Bazen düzeliyor, bazen yine gidiyor. Çok komik yani.
İkili hala çatışmaya devam ediyor. Bordo Bereli ile Hyper Beast arasında geçen mücadeleyi Bordo Bereli kazanıyor. Oyun esnasında bir Bordo e, Bolivar silah kullandı elvericinin. Ya turnuva gereğinizce elverici silahlarının hepsine izin veriyoruz. Fakat e, yeni türlerinden biraz daha kaçınmaya çalışıyoruz. Fakat bir arkadaşımız uyarıyı yine dikkate almamış anladığım kadarıyla. Onu maç sonunda uyaracağız. Çünkü cümle çok basit. Yani e, oyunda yeni olanak bulunan silahlardan kaçınalım. Ya cümle çok basit. E tabii ki her insan bunu anlayamaz. Ya bu kısa cümleleri anlamak bazen kolay işler değil. Onu belirteyim. E, çünkü yani aslında çok kolay bir şey ama demek ki çok iyi bir beyine sahip olmak lazım ki biz anlayabiliyoruz sadece. Sorun değil. Biz üstümüze gereken düşen vazifeyi yapacağız. Oyuncuyu uyaracağız. Her ne kadar uyarmamıza rağmen yine uyaracağız. Sorun değil yani. Şu an çatışma devam ediyor. Evet, durum üç üçe geldi. Durum üç sıfırda üç üçe geldi.
Durum dört üç. Evet, durum beş üç. Ee, kontroller yapıldıktan sonra gerekli duyurularımızla şampiyonu belli edeceğiz. Şimdilik kısa bir ara.